Rota C T N Endüstriyel olarak iki bin on altı yılında küçük bir sanayi sitesinde yüz elli metrekare bir atölyede başladığımız yolculuğumuzda bugün Bursa Nilüfer'de bin üç yüz elli metrekarelik modern fabrikamızda hizmet vermeye devam etmekteyiz. Firmamız fren sistemlerinde kullanılan emniyet parçalarının kauçuk metal yapıştırmasında uzmanlaşmıştır. Motor takozları, burçlar, sızdırmazlık keçeleri ve piston keçeleri gibi parçaların metal ve kauçuk yapıştırma işlemlerinde de müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
iki bin on altı yılında e, bir işe kalkıştık. Dedik ki biz kauçuk yapıştırma konusunda, alüminyum koruma konusunda dedik iddialıyız. Böyle bir iş yeri açtık. Rota Endüstriyel adında.
Metal ve kauçuk yapıştırma işlemi, yüksek dayanıklılık ve esneklik gerektiren parçaların üretiminde kritik bir rol oynar. Bu işlem, ürünlerin uzun ömürlü olmasını ve zorlu koşullarda güvenilir performans göstermesini sağlar.
Kauçuk metal yapıştırma çok teknik bir iş. Yani e, alt e, bileşenleri sadece görünüşte bir fırçayla veya bir pistoleyle bir boya atma işi veya bir yapıştırıcı atma işi değil. İşte temizlikten tutun, nihai ürünün olmasına kadar işte kalıp sıcaklıkları şeyler, e, basınçları olsun, bir sürü bileşenler vardı. Biz bu zor işi seçtik aslında. Yapıştırıcı konusunu şu ana kadar bir tek e, yabancı firma dışında kimse Türkiye'de yapmamış.
Aynı zamanda antikorozif boyama ve kromatlama işlemleri de yapmaktayız. Antikorozif boyama, metal yüzeylerin paslanmasını önlemek için uygulanan özel bir kaplama işlemidir.
TOGG başta olmak üzere TOGG'un alüminyum aksamları, artı fren sistemine kullanılan baz metal dediğimiz üzerine hiçbir kaplama yapılmayan alüminyum olmak üzere kendimizi ispatladık bu konuda. Ee, savunma sanayinde de e, şu anda oraya bir çabamız var. Savunma sanayisinde iki tane standart var bizim çok gördüğümüz. Yani M I L beş bin beş yüz kırk bir ile seksen bir bin yedi yüz altı standartı. Bizim yaptığımız işler, bizim kullandığımız kimyasallarda bu standartları kat kat aşabiliyorsunuz.
Kromatlama, sektörde bilinen adıyla alodin kaplama ise alüminyum yüzeylere yüksek korozyon dayanımı sağlayan bir yüzey işlemidir. Otomotiv sektörü başta olmak üzere ihtiyaç duyulan tüm sektörlerde hizmet verebilme kapasitesine sahibiz. Rota C T N Endüstriyel olarak kalite ve güvenliği bir arada sunarak sektörümüzde öncü olmanın gururunu yaşıyoruz. Rota C T N Endüstriyel.